Yolun daraldığını söylüyor. İşte şey oymuş yani. Böyle olması gerekiyor.
Bilindiği gibi burada çok ciddi bir kavşak düzenlemesi yapıldı. Bu Hamit Kaplan'ın Ordu Caddesi ile kesiştiği, araç trafiğin çok yoğun olduğu, özellikle Paşabayır, Paşa Konak, Paşakent ve çevresinden gelen vatandaşlarımızın çok sıkça kullandığı bir cadde. Onların kesiştiği bu nokta. Kavşak düzenlemesi bitti. Asfaltlama çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda da ışıklandırma ile birlikte peyzaj çalışmalarını da yürütüyoruz. Bittiği zaman bu bölgede hem işlevsel hem görsel anlamda güzel bir kavşak ortaya çıkacak. İşte arkadaşlarımızla ve tüm birimlerimizle çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Sıkıntı yaratıyor ister istemez parçalı. Bugün o bölmeyi yapıyoruz, yarın bu bölmeyi yapıyoruz. Araçları mağdur etmemek açısından. Kısa çok önemli.